Yılmaz Lale Meydanı'ndaki coşkunun detaylarını bizlerle paylaştı. Konuklarımızla birlikte süreci değerlendirmeye devam ediyoruz. Şimdi aynı zamanda baktığımızda Ender Hocam sizinle başlayalım. Biz yapıları konuşuyoruz. Teknik olarak bütün detaylarını paylaşıyoruz ama bir yana sektörü de konuşmak lazım.
Evet.
İşte konut fiyatlarını etkiler mi şeklinde bir soru yönelttik ilk bölümde. Ama bir de sektör açısından nasıl bir anlam ifade ediyor? Pek çok paydaş var zira.
Evet. Şimdi baktığımızda 7,5 milyonun üzerinde bir başvuru olduğunu görüyoruz. Bu aynı zamanda konut ihtiyacının ne kadar olduğu sayısını da bize yaklaşık olarak anlatıyor. 17 ilde 5615 konut ve ilk etapta 250 bin sosyal konut yapılacağı söylendi. Bunu sadece tabii ki sosyal konut ve sosyal ihtiyaç, yani konut ihtiyacı giderildi gibi düşünmemek de lazım. Çünkü bunun inşaat sektörüne etkileri var. Yani dış paydaş dediğimiz ve sayısı 250 civarında bulan sektör bu konudan etkilenecek. Yani bu inşaatın başlaması süreciyle beraber etkilenecek sektörlerimiz var.
Bir de aynı zamanda bunların 81 ilde farklı farklı firmalar olduğunu da söylemek mümkün.
Evet. Evet. Yani burada sadece tabii TOKİ bir süreci başlatmış oluyor ama TOKİ sonuçta bu yol açtığı için, bu sektöre yol açtığı için yani müşavirlikten demire, betondan mobilyaya kadar yani 6 milyonu yakın bir sektör etkilenecek bu durumdan. Çünkü yani inşaatı baktığımızda sadece çimentodan, demirden ibaret değil. Yani inşaatın içerisinde yer alan bütün kalemleri, bunlar 200-250 civarında veya daha fazla kalemden bahsedebiliriz.
Evet.
Ve bu sektörün içerisinde yer alan tüm bu üretim firmalarını etkileyecektir. Onlara da bir iş olanağı doğmuş olacaktır. Aynı zamanda istihdam bakımından da baktığımızda tabii ki etkisi olacaktır. Çünkü 17 ilde, farklı ilde başladığı için o bölgede yer alan iş olanağı olan, yani inşaat işiyle uğraşan kişilerin de burada çalışması için bir olanak sağlanmış olacaktır.
Evet, şimdi Ender Hocam bizlerle o sektörü ilgilendiren durumu paylaştı. Nihat Hocam'la devam etmeden önce bir yandan da yönetmenimiz sevgili Hasan Palaşoğlu bu meydandaki coşkuyu gösterecek, ekranlara yansıtacak. Sadece dakikalar sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan buraya gelecek. Önce bir hitap olacak. Sonrasında butonlara basılacak ve 17 ilde ilk temeller atılacak. Coşkunun da bu anlamda dorukta olduğunu söyleyelim. Sevgili Nihat Şen, şimdi baktığımızda 2 yıllık bir sürede tapuların teslim edilmesi öngörülüyor. Böyle bir proje için bu süreyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Koordinasyonla yürütülmesi gereken bir süreç zira 81 ilde.
Şimdi biraz önceki konuya müsaadenizle birkaç ilave yapmak istiyorum.
Tabii.
İnşaat sektörü Türkiye'nin ekonomik lokomotif sektörüdür.
Hocam da ifade etti, 250 iş kalemin üstünde iş sektörüne etki eder. Bu aynı zamanda 100 bin kişinin istihdamı demektir. Bunu ekonomiye döngüsü yan çarpanlarıyla çarptığınız zaman yaklaşık 3 katrilyonluk bir ekonomik canlılığın olması demektir. Durağan bir giden ekonomide bir canlanma demektir. Bu önemli bir adım. Sadece bu TOKİ'nin gayretiyle olabilecek bir şey değil. Yani biraz önce birinci turda bunu gerçekleştirdik.
Evet.
Belediyenin yerel idarelerin ve diğer özel teşebbüslerin de artık bu sosyal konut içerikli projelere geçmesi lazım. Türkiye'de esasında yeni bir iş ve yeni bir finans sistemine ihtiyaç var. Çünkü artan inşaat maliyetleri, konut kredi faiz oranlarının yükselmesi nedeniyle dar gelirli vatandaşlarımızın konut almaları iyice zorlaştı. Bu nedenle birinci periyotta çok konut fiyatlarının yükselmesine hemen etki etmese de süreçte mutlaka negatif yönde, düşme eğilimi yönünde bir faydası olacaktır. Sayın Bakanımız açıkladı, önümüzdeki günlerde orta ve ortanın üzerindeki gelir grubuna ait vatandaşlarımız için de bir ekonomik tedbirler, yeni bir söylemler, paketler açıklanacağı söylendi.
Evet.
İşte bu paketler açıklandığında esasında Türkiye genelinde konut fiyatlarının artmasına ve kira fiyatlarının da düşmesine bir olumlu etki olabilecek kanaatindeyim. Bu birdenbire olmaz. Mutlaka bir süreç alacaktır ama sürece olumlu katkısı vardır. Şimdi dikkat edilmesi gereken bir husus da aynı zamanda hem bir akademik bir kentsel dönüşüm uzmanı olarak söylüyorum. Bu sürecin kentsel dönüşüme de olumlu katkısı olacaktır.
Evet. Çok önemli bir nokta zira.
Evet, özellikle tabii dar gelirli vatandaşlarımız malumunuz çok sağlıklı yerlerde oturmuyorlardı. O sağlıksız ve güvenli olmayan binalarda oturma mecburiyetinde kalıyorlar idi. Şimdi özellikle deprem kuşağı üzerinde olan bir Türkiye coğrafyasında bahsederken bu dar gelirli vatandaşlarımız daha güvenli, daha sağlıklı, sosyal donatıları olan bir yerleşim alanlarına da kavuşmuş olacak.
Evet.
Böylece şehir merkezlerindeki o sağlıksız, kimliksiz, çarpık kentleşmeden olan mahallelerin de kentsel dönüşüm kapsamında yenilenmesine de belki kolaylık sağlayacak. Kentsel dönüşüme de böyle bir olumlu katkısı var. Şimdi esasında 2 yıllık süreçte 250 bin konutun yapılması çok zor bir şey değil. Çünkü Türkiye özellikle inşaat konusunda dünyada sayılı ülkeler arasında gerekli bilgi, deneyim, tecrübeye sahip ustalarımız, ekipmanlarımız, mühendislerimiz var. 250 bin konut da eğer bu proje takip edilirse, iş planlaması, iş programı, uygulayıcıları doğru seçildiği takdirde ve tırnak içinde de ifade ediyorum, Uygulamaları teknik detaylarına göre kontrol edildiği takdirde süreçte yetişebilir. Geçmişteki kötü örnekler geleceğe olumsuz etki olmamalı. Bu nedenle bu edindiğimiz deneyim ve tecrübelerle liyakat sahibi, bu işin ehli, yapıcılar ve teknik insanlar vasıtasıyla kontrol edildiği takdirde hakikaten çok daha sağlıklı ve şikayeti olmayan sosyal konutlu projelere ulaşmış olacağız.
Evet. Evet, peki o zaman baş